Herkese merhaba, ben Olucu bir tane marka Survival Arkadaşlar. Survival Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Solar Frost adlı haritadayız. Rotamın hemen şurada, yani rotamda doğdum. Arkadaşlar West'e gelin. West şurada Facing West yazıyor. Oraya gelebilirsiniz. Bu map çok güzel bir map. Yani sevilen bir map ve çabuk bitiyor oyunlar genellikle. İnşallah deathmatch'e kalırız. Ee, bugünkü konumuz ise tasarımcılarım, tasarımcılarım. Evet. Double, evet. Baş çıktı. Güzel. Devam edelim. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Öldü bu. Öldü gerçekten. İyi ki öldürdük bunu. Tamamdır. Yani öyle, öyle bir makro çıktı ki. Bir de öldürünce G G yazıyordu. Şu an çok sinirliyim gerçek açıkçası. Hop hop hop. Süper setimiz var. üç tamam. Gel. Gel sen. Evet. Sanırım zaten bir şey çıkmadı. Şuradaki T R T'ye gidelim. Ve güzel. Şu anki yapımız var. Açıkçası şu an durumumuz iyi sayılır. Şuradan ben gireyim de. O adamı kesmeye şu anlık için gerek yok yani. Şurada bir tane tier var ve kask, kask çıktı. Şunu at abi. Şurada chest yoktu değil mi? Aynen. Şimdi şurada da yoktu. Ben niye geliyorsam buraya. Gerçekten daha bu rotayı dün öğrendim. M S G chest rotası izliyordum. Ee, rotam, ol-, rotam olmayan en güzel maplerden biri de buydu. Yani benim bu map çok güzel bir map. Yani ama bu map'te rotam yoktu benim. Tüm M S G chest rotasını izledim ve bugün de videosunu çekiyorum sizler için. Of ya, fan sesi acayip geliyor. Gelmesin o, tamam, güzel, hoş. Hop. Gidiyoruz buradan. Aa. Adam burada. Tamam, aldık. Sıkıntı yok şu an için. Şu an için iyi gidiyoruz. Durumumuz iyi. Ee, şu an yani galiba iki buçuk dakika falan oldu. Oo.
Şu adamı da keselim. Ve A F K'ymış adam. Yayı var. Oo, oltası da varmış. Come on, adamsın. Oltası da var. Bizim okumuz da var ve deathmatch Ç az kaldı. Onları almak istemiyorum ama. Almış. Almamış. Güzel ok çıktı. Ve almadım. G G. Buraya girmeyeceğim. Burası tuzak. Güzel map. E, tuzaklar çok fazla var yalnız. Ortaya gel geldim ama bir şey yapamayacağım. Of, adamın durumu iyi. Al işte. Evet, rekt rekt rekt. Oho, makro G G. E ben bunu atacağım. Gördüğünüz gibi makro son dakikada makro açtı. Hadi öldürürsün. Öldürürsün lan. Öldürürsün lan. Full set olursun. Ya neyse ya. Neyse e, arkadaşlar e, tasarımlarımı yapan kişilere teşekkür edeceğim. İlk önce tasarımlarımı Olcan İş Yok kardeşim P P ve thumbnail için ona çok teşekkür ediyorum. Ve banner için Kerem Yıldırım Oyun Sepeti kanalına çok teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum, like ve yorum atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.